Tablo birdeki cebirsel ifadelerin her biri tablo ikideki cebirsel ifadelerin her biri ile ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı kaçtır? Burada torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olup olmama olasılığı soruyor. Tablo birdeki ve tablo ikideki cebirsel ifadeler her biri birbirleriyle ayrı ayrı çarpılıp sonuçlar bir kağıda yazılıp torbaya atılacak. O halde burada üç çarpı üç eşittir dokuz farklı durum oluşur. Yani dokuz farklı durum oluşacak. Yazalım bu dokuz farklı durum neymiş bunlar bir görelim. X eksi iki çarpı x artı iki, x eksi iki çarpı x artı üç, x eksi iki çarpı x artı dört. Devam ediyoruz. X eksi ikiyi bitirdik çocuklar. Her birini birer defa çarptık. X eksi üçe geçiyoruz. Yine aynı şekilde üç ile ayrı ayrı çarpacağım onları. X eksi üç çarpı x artı iki, x eksi üç çarpı x artı üç, x eksi üç çarpı x artı dört. Devam ediyoruz. Şimdi x artı dörde geçtik. X artı dört çarpı x artı iki, x artı dört çarpı x artı üç, x artı dört çarpı x artı dört. Sevgili çocuklar, burada cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olma olasılığını soruyor bize. Tam kare ifade demek bir sayının kendisiyle çarpımının sonucunda elde edilen sayı demektir. Tam kare sayıları biliyoruz. ikinin iki ile çarpımı dört, dört bir tam kare sayıdır. üç ile üçü çarptığımızda dokuz, dokuz bir tam kare sayıdır. Bunları çoğaltabiliriz. on iki çarpı on iki yüz kırk dört, yüz kırk dört bir tam kare sayıdır. O halde buraya baktığımızda burada kendisiyle çarpılan tek cebirsel ifadenin x artı dört ile x artı dört olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bir ifademiz, cebirsel ifademizin özdeş tam kare olma olasılığı var. O zaman bir bölü dokuz diyoruz. Cevap şıkkımız dokuzda bir olması gerekiyor. C şıkkıdır diyoruz.
Aşağıda modeli verilen otoparkın A, B, C, D olarak isimlendirilen her bölümünde birden on altıya kadar numaralandırılmış park yerleri bulunmaktadır. Sabah bu otoparka aracını park eden Burhan, akşam aracını almaya geldiğinde sadece park yerinin numarasının bir asal sayı olduğunu hatırlamaktadır. Buna göre Burhan'ın arabasını park etmiş olabileceği kaç farklı olası yer vardır? Evet çocuklar. Sabah otoparka aracını park eden Burhan, akşam aracını almaya geldiğinde sadece park yerinin numarasının bir asal sayı olduğunu hatırlıyor. Şimdi burada park yerinde A parkı, B parkı, C ve D parkı şeklinde dört tane park yerimiz var. Ve her park yerinde on altı tane aracın park edebileceği alanlar mevcut. Ve üzerlerinde de rakamlar yazılmakta. Şimdi öncelikle biz park yerlerindeki asal sayılarımızı tespit edelim. A park yerinden başlayalım. Zaten diğerleri de aynısı olacak. Numaralarda bir değişiklik yok. Park yerlerini yazdığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Asal sayılarımızı tespit edelim. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane asal sayı vardır. Demek oluyor ki Burhan A parkına aracını park ettiyse altı tane yere park ayrı ayrı yere aracını park etmiş olabilir. O halde dört tane park yeri olduğu için burada dört çarpı altı eşittir yirmi dört olası yere aracını park edebilir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.
Birden kırk sekize kadar numaralandırılmış ebatları aynı olan tahta bloklar yandaki gibi her sırada üçer tane olacak şekilde üst üste dizilerek bir yapı oluşturulmuştur. Daha sonra bu yapının her sırasından aşağıdaki kurallara göre birer blok çekilecektir. Bloğun üzerinde yazan sayı tam kare ise o blok çekilir. O sırada üzerinde yazan sayı tam kare olan bir blok yoksa rastgele bir blok çekilir. Buna göre bu yapıdan çekilen bloklar arasından rastgele seçilecek bir bloğun üzerinde yazan sayının tam kare olma olasılığı kaçtır?
birden kırk sekize kadar numaralandırılmış ebatları aynı olan tahta bloklar yandaki gibi üçer sıra olacak şekilde üst üste dizilmiş. Şimdi burada bloğun üzerinde yazan sayı tam kare ise o blok çekilecek. O sırada üzerinde yazan sayı tam kare olan bir blok yoksa rastgele bir blok çekilecek. Şimdi bloklarımızın on altı sıradan oluştuğunu burada görüyoruz. Şimdi öncelikle biz tam kare sayıları bir tespit edelim. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı. otuz altıdan sonrasını yazmıyoruz. Çünkü kırk sekiz sayısına kadar numaralandırma çıktığı için otuz altıdan sonraki tam kare sayıyı yazmıyoruz. Gördüğümüz gibi bir, iki, üç, altı, altı tane tam kare sayımız vardır. Tam kare sayılar farklı sıralarda olduğu için tüm tam kare sayılar çekilir. Yani aynı sıraya tam kare sayıların ikisi denk düşmemiştir. Her biri ayrı ayrı sıralarda yer almaktadır. Dolayısıyla on altı sıradan da oluştuğu için bloklar on altı tane çekiliş yapılacaktır. O zaman toplam çekilecek blok sayımız on altı, tam kare sayımız da altı olduğu için on altıda altı olasılığı olacaktır. Sadeleştirmemizi yaptığımızda üç bölü sekiz olasılığını bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkıdır.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açık tutarsanız en son güncel videolardan haberdar olursunuz.